السلام عليكم. الله يحييك، الله يحفظك، يسلمك، بارك فيك. مستر أحمد السلام عليكم. مستر هشام.
Hoş geldiniz. Böyle hem bugünkü hüsnü kabulünüz ve güzel ziyafetiniz, bugünkü buradaki
Tabii ki siz bizim kardeşimizsiniz. Ve aynı zamanda her zaman gelişmek üzeredir. İnşallah bundan sonra
İnşallah her zaman bekleriz.
نحن ننتظركم دائما.
Sizi oralarda ağırlamak
إن شاء الله مجموعة من البرلمانيين البحرينيين نستضيفكم موجود دائما.
yapacağız ev sahipliği.
Selim, Selim.
Arasındaki ilişkilerin mazisi 50 yıl öncesine dayanmaktadır.
فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان.
İki ülke arasında birçok alanda zaten oranmıştır.
كما أن مملكة البحرين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli dostum, Bahreyn Temsilciler Meclisi Başkanı Ahmet bin Selman El Musallam ve değerli Temsilciler Meclisi üyeleri, hepinizi şahsım ve grubumuz adına, heyetimiz adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türkiye ve Bahreyn halkları birbirine kardeş, dost, iki önemli halktır, iki önemli millettir. Burada biz de ilk andan itibaren bize gösterdiğiniz ev sahipliği çerçevesinde duyduğumuz memnuniyeti ve ikinci evimizdeymiş gibi hissettiğimizi ifade etmek isterim. Bu ziyaretimizin zaten mükemmel noktada olan Türkiye-Bahreyn ilişkilerini daha da ileriye götürmesini temenni ediyorum. Sizleri Meclis Başkanı, Temsilciler Meclisi Başkanı ve heyeti olarak Türkiye'de ağırlamaktan da büyük bir memnuniyet duyacağız. Geçtiğimiz yıl Türkiye-Bahreyn arasındaki diplomatik ilişkilerin 50. yılı geride bırakıldı. Şimdi biz bundan sonra önümüzdeki 50 yıla bakmak ve bu ilişkileri daha ileriye götürmek için neler yapabiliriz, bunları konuşmak durumundayız.
Bahreyn Kralı ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki dostluk ve kardeşlik iki ülkenin hükümetlerinin fevkalade güzel bir işbirliği içerisinde çalışmasına vesile oluyor. Bizler de parlamentolar olarak bu ilişkilerin geliştirilmesine katkıda bulunmak durumundayız. Bildiğiniz gibi özellikle günümüzde parlamenter diplomasi uluslararası ilişkilerin önemli araçlarından birisi haline gelmiştir.
مثل ما تعلمون، الدبلوماسية البرلمانية في اليوم الحاضر أصبحت من أهم الوسائل لتطوير العلاقات بين البلدين أو بين البلدان.
Öncelikle parlamentolarımızda dostluk gruplarının tesis edilmesi ve onların arasındaki ilişkilerin kuvvetlendirilmesi önemlidir. Biz bu çerçevede seçimden hemen sonra Bahreyn Dostluk Grubu'nu kurduk. Kurtcan kardeşimiz, genç arkadaşımız, Ankara Milletvekilimiz, Türkiye-Bahreyn Dostluk Grubu'nun başkanıdır. Ve inşallah onların dostluk grupları arasındaki ilişkilerle de parlamentoların daha yakın çalışması mümkün olacaktır. Ayrıca İslam İşbirliği Teşkilatı gibi, Asya Parlamenter Asamblesi gibi çok taraflı parlamentolar arası işbirliği teşkilatlarında da Bahreyn Parlamentosu ile beraber yakın çalışmaları gerçekleştirebiliriz.
مثل ما هو الحال فيما يتعلق بالتعاون بين البرلمانين في منظمة التعاون الإسلامي وفي منظمة البرلمانيين في قارة آسيا، والبرلمانين بالذات التركي والبحريني، إن شاء الله سنعزز هذه العلاقات وسنعمل معا في الكثير من الأمور.
Ayrıca iki parlamentonun idari teşkilatları arasında işbirliğini geliştirmek arzusundayız. Bu çerçevede 2010 yılında imzalanan iki parlamento arasındaki işbirliği protokolünün yenilenmesi ve geliştirilmesini arzu ederiz. Eğer uygun görülürse Sayın Başkan El Musallem'in ve heyetinin Türkiye ziyareti sırasında da bu protokolü yenilemeyi arzu ederiz. Ayrıca iki ülke arasında ticari ve ekonomik ilişkiler iyi durumdadır ama beklenen seviyede değildir. Bunun artırılması için birçok alanda işbirliği yapılması mümkündür. Savunma sanayinden turizme kadar çok farklı alanlardaki işbirliğine Türkiye'nin açık olduğunu bir kere daha ifade etmek isterim. Ayrıca Türkiye Körfez İşbirliği Teşkilatı arasındaki serbest ticaret anlaşması görüşmelerinin askıya alınması bizim için artık geride bırakılması gereken bir meseledir. Ve burada bu görüşmelerin yeniden başlatılması için Bahreyn'in desteğinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu konuda da destek ve yardımlarınızı bekliyoruz.
Bir başka işbirliği alanımız turizmdir. Son 2 yılda üst üste Bahreynli kardeşlerimizin tercih ettiği birinci destinasyon Türkiye olmuştur.
تركيا أصبحت الوجهة.
Bu yılda inşallah 2024'te de aynı şekilde olacağını ümit ediyoruz.
نأمل بأن يحصل
Biliyorsunuz Türkiye, Bahreynli kardeşlerimize vize uygulamasını kaldırmıştır. İki dost ve kardeş millet arasında vize uygulaması olmaz. Biz Bahreyn'in de Türk vatandaşlarına vizeyi kaldırmasını temenni ediyoruz.
من دون شك.
Tabii bir başka sizlerden ricamız da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgilidir. Öncelikle Bahreyn'in Asya Kupası'ndaki başarısı dolayısıyla tebrik ediyoruz. İnşallah daha ileriye başarılı noktalara giderseniz.
من دون شك.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Asya Futbol Konfederasyonu'na üyelik başvurusunda bulunmuştur.
جمهورية
Bu konfederasyonun başkanı da Sayın Şeyh Selman bin İbrahim El Halife'dir. Bu anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üyeliği konusunda da desteklerinizi bekliyoruz. Çünkü biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çok haksız bir kuşatma altındadır. Batı'nın neredeyse yol olarak, Kıbrıs'a yol olarak gösterdiği birçok konuda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adım atmıştır. Örneğin Annan Planı'nı onaylamıştır. Buna rağmen Kıbrıs tarafı cezalandırılmış, Rum tarafı mükafatlandırılmıştır.
من ثم
Bundan sonra böyle bu tür uluslararası oluşumlara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni katarak bu muhasarayı bir miktar yarmak mümkün olur ve Kıbrıs'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasına vesile olacak adımları atarız. Son olarak Filistin meselesindeki görüşlerimizi paylaşmak isterim. Her şeyden evvel 7 Ekim'den bu yana riyasetiniz altındaki Temsilciler Meclisi'nin Filistin davasına vermiş olduğu destek dolayısıyla teşekkürü bir borç bilirim. Ve bir koskoca bir Filistin halkı dünyanın gözü önünde yok ediliyor. Açık bir soykırıma tabi tutuluyor. Ne yazık ki bütün dünya buna sessiz, üç maymunları oynuyor, duymuyor, görmüyor, anlamıyor. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bu konuda bütün başta İslam ülkeleri olmak üzere vicdan sahibi insanların tavırlarını açıkça ortaya koyması lazım. Şimdi Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nın ara kararı ile birlikte aslında Filistin davası da siyasi olarak yeni bir safhaya gelmiştir. Ben şahsen bunun önümüzdeki 10 yıllar boyunca sürecek yeni bir siyasi mücadele alanı olduğuna inanıyorum. İki devletli çözümden başka bir yol olmadığı açıktır. Ve başkenti inşallah Kudüs olan tam manasıyla egemen bir Filistin devleti kurulacaktır. Önümüzde 3 alan olduğunun altını çizmek isterim ve buralarda müşterek çalışmamız lazım.
Bunlardan birincisi İsrail'in Netanyahu ve yönetiminin yalnızlaştırılması, uluslararası alanda yalnızlaştırılması.
الشيء
Lahey'deki karar bunun için olumlu bir başlangıçtır. Ama her şeyin bittiği anlamına gelmiyor.
ولكن لا يعني بأن كل شيء انتهى الآن.
Şimdi uluslararası alanda giderek özellikle Batı kamuoyunda Netanyahu'yu ve ekibini yalnızlaştırmak, ardından da Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'ne göndermek için çaba sarf etmeliyiz. İkinci alan ise insanlık cephesini kurmak ve tahkim etmektir. Dini ne olursa olsun, milliyeti ne olursa olsun, haktan hukuktan yana olan insanlar işte sokaklara çıkarak, Batı'da da, Amerika'da da, İngiltere'de, Fransa'da, Belçika'da, her yerde sokaklara çıkarak Filistin davasına destek veriyor ve yeter artık bu zulmü durdurun diyor. Bu insanlık için son derece önemli bir gelişmedir.
هذا تطور مهم جدا للإنسانية.
Halklar bu insanlık cephesini kendileri kurmuştur. Ama şimdi bunu genişletip daha da yukarıya taşımak yönetimlerin vazifesidir.
الشعوب الآن
Üçüncü meselemiz ise İslam dünyasının durumudur. İsrail'in en büyük gücü ne elindeki askeri güçtür, ne arkasındaki Amerika'nın ve Batı'nın gücüdür, ne elindeki medyadaki güçtür, dünya küresel medyadaki güçtür, ne finans gücüdür. İsrail'in ne yazık ki en büyük gücü İslam dünyasının dağınıklığı, bölük pörçük olması, siyaseten iradesizliğidir. Bu üç alanda inşallah çok sıkı çalışmamız lazım ki Filistinli kardeşlerimizin hedeflerini gerçekleştirilmesine vesile olalım. Ve inşallah çok daha güzel bir gelişmeyi bölgemizde sağlayalım.
وإن شاء
Aksi takdirde, yani İsrail saldırganlığı durdurulamazsa bu mesele sadece İsrail-Filistin arasında bir çatışma olmanın çok ötesinde, başta bölgemizi etkilemek üzere dünyada çok büyük yeni çatışmaların da kaynağını teşkil etmektedir. Çok teşekkür ediyorum tekrar ev sahipliğiniz dolayısıyla.
مرة أخرى أقدم الشكر الجزيل لحسن الاستضافة.
أشكرك معالي الرئيس، وتأكد أن مملكة البحرين رغم التحديات الكبيرة.
İzninizle Temsilciler Meclisi Başkan Birinci Yardımcısına fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bahreyn'e hoş geldiniz.
نتمنى أن تكون هذه الزيارة زيارة أولية، لكن تتبعها زيارات متعددة على مختلف المستويات الاقتصادية والسياسية، وأيضا الزيارات وهذه الاتفاقيات محل تفعيل حقيقي، خاصة ما.
Çok çok önemlidir. Tabii ki ekonomik ilişkiler de çok çok önemli. 38 mutabakat zaptı ve anlaşma şu ana kadar ilişkiler de çok önemlidir burada. Özellikle de biz zaten şuna vurgu yapmak
نحن كمجلس نواب سوف نسعى بقيادة معالي رئيس المجلس لدى السلطات المعنية على تسهيل هذه.